Evet arkadaşlar. Şimdi L parktayız. Sıla L parkı başarıyla bitirdi ama çıkarken gazı bırak, frene dokun. <laughs> Çıkarken direkt tam sağ yaptı ve pozisyonumuz şu an bu şekilde. Tam kaldırımın dibine kadar geldik. Şuradan gösterelim hatta. Çarpmadan durduk. Anladık hatamızı. Burada L parktan çıkarken tekrar geriye manevra yapabiliyoruz.
Tamam.
Tamam mı Sıla'cığım? Ne yapıyorsun hemen? Yok, gene tam sağda kalsın.
Hı.
Çünkü tekrar aynı noktaya geri dönmemiz lazım.
Tamam.
Tam sağıyla öne gitmiştik. Tam sağıyla geri gitmemiz lazım ki tam solla geri gidersek bu sefer gene tekerimiz kaldırıma çarpardı.
Hı.
Şimdi tekrar düzelttik arabamızı. Heh, tekrar vitesimizi bire alıp yaptığımız yanlışı, evet, soldaki dubayı geçmeden,
Şimdi sağ.
evet, durup sonra tam sağ, tabii sağ sinyali de unutma. Heh. Sinyalle çıkmamız lazım. Böylece gene yavaş hareket edip bakıyoruz tekerimizi kur-, kurtarıyor mu diye. Yavaş yavaş düzeltebilirsin mesela çıkarken. Böylece kaldırıma çarpmadan rahatlıkla çıkabiliriz.
Tamam. Tamam.
Sonra hocalar bindi miydi sinyalimizi verip tamam Sıla'cığım hadi gidelim dedim. Sonra birinci kademede, yok zaten vites birde. Birinci kademede gaz sesini duyup yavaşça bıraktık mıydı? Rahatlıkla kalkışımızı yapıyoruz. Evet, teşekkür ederiz Sıla'cığım bize bu düzeltmeyi gösterdiğin için.
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar.